Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Noel Baba Metin. Bugün aileme arkadaşlar hediyeler vereceğim ve fakire de güzel bir troll yapacağım. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım hızlı bir şekilde videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yılbaşı geldi. Hepinizin yeni yılını içten kutlarım arkadaşlar. Umarım istediğiniz her şey gerçek olur arkadaşlar. Yeni yılda istediğiniz her şey gerçekleşir diyorum. Amin diyorum. Sizler de bana şöyle bir güzel bir dileğim var arkadaşlar sizlerden. Yorumlara güzel yorumlar atmanız ve like'ları abanmanız. Hadi bakalım DeadPies ailesi, like'larınızı gösterin abi. Şimdi eve gideceğim arkadaşlar. Yağmur'la Arda'ya güzel bir sürprizim var. Bakın onların hediyeleri burada. Tabi burada da fakir hediyesi var. Fakir hediyesinde ufak bir troll olabilir arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Oba, girelim bakalım eve. Oo, yılbaşı ağacımız da çok güzel olmuş ya. Yağmur.
Aşkım hoş geldin ya. Yılbaşı geldi vallahi. Neşe geldi inşallah. Kar da yağar.
Evet Yağmur ya, umarım.
Babacım şey diyeceğim, hediye var mı bana? Sen Noel kıyafetlerini de giymişsin.
Evet oğlum, olmaz mı? Tabii ki hediye var sana.
Oley! Babacım hediyemi ver ne olursun.
Arda dur bakalım oğlum, şimdi değil.
Aşkım bana var mı peki?
Sana da var. Hemen geliyorum ben. Şu fakiri çağırayım, hepinize hediyesini vereceğim, tamam mı?
Ay çok heyecanlandım vallahi.
Babacım bana ne aldın acaba?
Göreceksin oğlum, göreceksin. Hadi bakalım şimdi şu fakirin yanına doğru bir gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar, bu fakir ne yapıyor acaba ya? Bu fakir ne yapıyor? Ah fakir lan. Ah, kardeşim.
Ne var lan? Ne var birader? Evimdeyim, beni rahatsız etme. Bu kıyafetler ne oğlum? <laughs> Gel bakalım, gel içeri gel.
Kardeşim günaydın. Fakir vallahi yılbaşı geldi. Sen ne yapıyorsun lan evde böyle boş boş?
Ne yapayım birader, evde öyle oturuyorum. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Allah Allah ya. Sen ne yapıyorsun birader? Soytarı gibi olmuşsun oğlum. <laughs> Noel Baba sen misin lan?
Evet kardeşim, bu yılın Noel babası benim fakir.
Eee Noel Baba bize hediye yok mu? <laughs>
Gel gel fakir gel. Olmaz olur mu kardeşim, var. Hepinize hediyenizi aynı anda vereceğim. Gel fakir.
Lan merak ettim birader. Sen bana normalde hediye almazdın abi. Nasıl oldu da hediye aldın lan?
Lan oğlum aldım işte, gel ya. Allah Allah. Hadi bakalım ilk kimle başlayalım? Oğlum senin hediyenle başlayabiliriz ilk. Al bakalım, bu senin hediyen.
Babacım çok merak ettim. Ne aldın acaba? Kırıyorum, bakıyorum. Ha.
Güle güle kullan oğlum. Sana şöyle güzelinden bir tane oyun konsolu aldım ve bir adet de şöyle bir bisiklet aldım. Nasıl ama?
Babacım çok güzel. Ben de bisiklet istiyordum.
Vay be birader, güzel hediyeymiş lan. Şurada biraz oyun oynasam, şu bisiklete ben binsem olmaz mı?
Yok kardeşim.
Ben bineyim ben. Allah aşkına ben bineyim birader. Dur bakayım, oba tam bana göre lan, lan bastı mı gaza vallahi giderim he.
Ya rahat bırak oğlumun bisikletini fakir ya. Allah Allah ne gıcık bir çocuksun.
Harbiden fakir, senin hediyeni vermeyeceğim bak.
Baba verme fakir abi hediyesini.
Vereceğim vereceğim dur. Al bakalım Yağmur, bu da senin hediyen.
Ay aşkım teşekkür ederim ya. İyi ki varsın. O zaman bakalım ne çıkacak. Aa bu ne?
Sana çok güzel bir hediye yaptım Yağmur. on beş bin tane bak milyarder elması var burada, on beş bin tane.
Ve sana güzel bir yüzük ve güzel bir tane de şöyle bir kraliçe tacı.
Ay aşkım inanmıyorum. Gerçekten çok güzel.
E birader benim. Benim hediyem nerede oğlum? Hadi versene.
Tamam tamam gel fakir, al bakalım.
Tamam, merak ettim. Allah, vallahi kırıyorum kırıyorum, açıyorum birader, açtım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun birader sen benimle? He?
Kardeşim o köpek maması yersin diye verdim.
Lan birader beni çıldırtma, beni çıldırtma. Başlarım senin gibi Noel Baba'ya lan. Gel buraya, gel buraya oğlum. Seni var ya patlatacağım. Gel buraya. Lan oğlum başka ne aldım bakayım. Şuna bak, çiğ köfte almış, simit almış, salam ekmek almış. Bu ne oğlum böyle, dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Fakir ya, ufak bir troll yaptım kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar, vallahi günümüze trolle başladık.
Ulan birader var ya, sana yazıklar olsun. Şuna bak, simit almış bana. Koskoca yılbaşında simit almış, çiğ köfte almış birader. Sen ne manyaksın, salam ekmeği ne yapayım oğlum ben?
<laughs> Fakir abi afiyet bol şeker olsun ya. Vallahi sana da bu yakışır.
Konuşma lan, konuşma.
Neyse fakir, hadi işlerimiz var. Ben şu kıyafetleri bir çıkarayım. Şimdi arkadaşlar yeni arabalar satın alıp bir makine yapıp arkadaşlar bu arabaları değerlendirip satmaya çalışacağız. Aynen öyle. Tamamdır şöyle. Oba, elmas kıyafetlerimi giydim arkadaşlar. Bugün de parlıyoruz maşallah ya. Zengin adamız yani. Neyse fakir, hadi oğlum gidiyoruz.
Tamam da birader şu bisikleti alayım bari, olmaz mı?
Lan bırak şu bisikleti, gel. Daha önemli işlerimiz var fakir. Gel kardeşim.
Ne yapacağız lan bugün birader? He? Araba çeviren makine mi yapacağız gene abi?
Aynen öyle fakir. Hem de bugün rengarenk gökkuşağına çeviren araba yapacağız yani. Aa, çevirilen.
Yok artık, gökkuşağına mı çevrilecek birader arabaların renkleri? Vay be! <laughs> Hadi o zaman birader zengin olabiliriz lan bu işten.
Aynen öyle kardeşim. Bu işten parayı bulacağız fakir. Şimdi gidelim birkaç tane araba satın alalım.
Tamam birader, o zaman ne yapalım biliyor musun? Ee, ben arabaları mı satın alsam ya da sen mi alsan?
Ya kardeşim ne bileyim ben. Ee?
Makineyle değerimiz yapar abi.
Kardeşim en iyisi sen yukarıda benim paralar var. Oradan git birkaç tane şöyle araba satın al gel. Ben de o sırada makineyi yapayım.
Tamam birader, bana uyar abi, ben gidiyorum, bay bay.
Bak aralardan çalma he paraları. Ulan fakir tam bir gıcık bir çocuk ya gerçekten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerekli malzemelerimizi satın aldım arkadaşlar. Burada renkli bloklarımız vesaire mevcut. Burada demir bloklarımız var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi arabalarımızı sokacağımız yerlerimiz vesaire var. Ve ben de bir adet gördüğünüz gibi renkli bir kazma var. Konsepte uygun aldım bunu da. Çok para verdim ha. Neyse arkadaşlar, o zaman makinemizi yapmaya başlayalım abi. Buraya devasa güzel bir makine yapacağım. Tamam mı? Şöyle uzatıyorum abi. Arkadaşlar var ya, bu makine sayesinde gerçekten milyarder olabiliriz. Bakın size hiç abartmıyorum arkadaşlar. Bu makine sayesinde milyarder olup milyarderliğin tadını çıkartabiliriz abi. Şöyle buraları şöyle çekiyorum arkadaşlar. Vallahi çok güzel olacak. Bak bana güvenin. Tamamdır. Buraları da böyle yapalım. Hop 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 hop. Bunları da koyduk muydu?
Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi? Gerçekten milyarder olmanın yolunda ilerliyoruz şu anda. Abi inşallah fakir saçma sapan arabalar almaz ya.
Ulan şurada bir Lamborghini olması lazım. Gidelim de şunu bir satın alalım ya. Adamla güzel bir pazarlık yapacağım. Usta selamun aleyküm. Abi araba güzelmiş, bu arabayı ne kadara satıyorsun ya?
Kardeş sen fakir bir adama benziyorsun. Sen bu arabayı satın alabileceğini düşünüyor musun gerçekten?
Oğlum elimdeki çantayı görmüyorsun herhalde he? Bak bakayım şu çantaya bir tane. Oğlum bunun içi para dolu lan para. Ver bakayım şu arabayı bana.
Abi kusura bakma. Ben seni fakir sanmıştım. Hayırlı uğurlu olsun abi. Güle güle binin.
Evet arkadaşlar, makinemiz neredeyse bitti sayılır. Şuraya da şunları şöyle koyduk muydu? Abi tamam. Bu iş olur abi. Bu iş olur. Şimdi ben şu bloklarla mı yapsam dedim. Abi bu bloklarla da gerçekten o arkadaşlar güzel oluyor. Güzel oluyor. Rengarenk bir şöyle bir geçit olacak arkadaşlar burada. Tamam mı? Şöyle şöyle, hatta bir blokta şöyle mi yapsak? Bir blokta buradan yapalım. Tamamdır. Böyle portalımız tabii ki buradan çıkacak arkadaşlar. Şöyle şöyle hop hop. Abi çok felaket. Arkadaşlar ben fikrimi değiştiriyorum. Bunlardan yapmayacağım. Bunları yapmıyorum DeadPies ailesi. Bunları arkadaşlar ben buralara koyacağım arkadaşlar. Aynen öyle, bakın buralara. Buralara bunları şöyle yerleştirelim bakalım DeadPies ailesi. O abi makine şimdi oldu işte. Makine şimdi oldu. Makine dediğim böyle olur ulan. Şunlar da şöyle arkadaşlar. Ee, dörtlü şöyle beşli olsun hatta. Tünelimiz zaten burada. Hop hop tamamdır abi. Arkadaşlar makine dediğin işte böyle olur abi. Şimdi bu makine sayesinde paraya para demeyeceğiz arkadaşlar. Aynen öyle. Paraya para demiyoruz DeadPies ailesi. Şurayı da şöyle yaptık mıydı? Hop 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 hop. Tamamdır abi. Şuraları da şöyle çıktık mıydı? Şöyle arkadaşlar bu makine sayesinde milyarderliğe bir adımda. Haydi bakalım makinemiz hayırlı uğurlu olsun. Bitti sayılır. Şuraları da şöyle koyduk muydu şunları? Tamamdır, bir yenilemek durumunda kaldık stoğumuzu. Arkadaşlar şuna bakın, rengarenk arabayı çeviren makinemiz de burada. Tabii ki buraları da şunları şöyle koyalım. Girişler buradan arkadaşlar. Şöyle tamamdır abi. Çok güzel. Vallahi var ya bu makine sayesinde milyarder olduk biz. Ben size söyleyeyim peşin peşin. Tamam. Bunu da şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Kızıl taşımızı da şöyle çekelim. Oba çok güzel oldu. Lan bu fakir nerede ya abi? Daha aha vallahi geliyor. Oo, Lamborghini almış. Lan manyak mısın oğlum?
Birader bir kontrolü kaybetmiş olabilirim. Dur dur diğer arabaları da alıp geliyorum.
Arkadaşlar biz diğer arabaları da bir toplayalım. Makinemiz zaten hazır. on numara bir yıl, beş yıldız yani makine bizi bekliyor. Tabii ki bitmedi. Buraya da arkadaşlar kodlamayı yazıp portalımızı açalım bakalım. Şöyle şöyle tamamdır. Evet makinemize bakıyoruz arkadaşlar. Oba portalımız da gelmiş. Abi makine hazır. Şimdi biz bir arabaları toplayıp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. Arabaları da getirdik abi. Şu arabalara bak. Burada bir Ford Mustang'imiz var. Burada bir arkadaşlar gördüğünüz gibi Dodge Challenger'ımız var. B M W'miz var. Lamborghini'miz var. Fakir. Bunları çevirirsek var ya zengin oluruz oğlum. Parayı buluruz lan fakir.
Harbiden birader buluruz lan, doğru diyorsun. Ulan var ya dükkanı da çeviririz, renkli araba satışı yaparız. O zaman ben geçeyim mi portaldan abi, hadi komutları yaz.
Tamam kardeşim. İlk hangisinden başlayalım? İlk Lamborghini'den mi başlayalım? Aynen öyle. Yok, ilk Lamborghini'den başlayalım. B M W'den başlayalım.
Olur birader, tamam bana uyar. Ulan bu arabayı da bayılıyorum ha. Tamamdır, şöyle binelim. Hadi birader hadi kodları yaz.
Tamam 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 yazıyorum. Şartelimizi şöyle makinenin yanına koyalım. Oba tamam, çarpıyor abi. Tamam dur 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 şöyle yazdım. Hadi bakalım. Hop durdurduk arkadaşlar. Ha vallahi heyecanlandım. Fakir çıkabilirsin. Oh hadi bakalım arkadaşlar, merak ediyorum. Oba şuna bakın. Oğlum çok iyi oldu lan. Fakir tamam yavaş. <laughs> Rengarenk araba arkadaşlar, şu arabaya bakın, gerçekten harika oldu. Tamam fakir tamam, bu işe yaradı kardeşim. Arabalarımız olanları da buraya koyuyoruz. Çok güzel. Şimdi hangisini çevirsek?
Birader bence Mustang'i çevirelim, ne dersin?
Olur kardeşim, hadi bakalım bir Mustang'e. Evet arkadaşlar, şimdi de Mustang'imizi çevireceğiz bakalım. Gerekli kodlarımızı yazıyoruz Mustang'le alakalı. Şöyle kodlarımızı yazdık arkadaşlar, çok güzel. Tamamdır. Makineyi çalıştırıyorum. Fakir içine gir bakalım. Haydi bismillah, haydi bismillah. Hop arkadaşlar durdurdum makineyi, durdurdum. Bu ne? Of. Hadi bakalım arkadaşlar, bekliyoruz. E obo. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mükemmel. <laughs> Rengarenk oldu. Arkadaşlar bu arada elması da çevirelim mi bu tarz arabaları? Yorumlarda belirtin. Bu da oldu. Sırada Lamborghini olsun mu fakir?
Bence olsun birader. Efsane olur, bizim olur abi. Hadi bakalım, heyecanlandım vallahi, Lamborghini'ye bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum vallahi fakir. Ben de bayılıyorum oğlum. Evet bu arada yarı bunlar bitince yarış yapacağız arkadaşlar araçlarımızı seçip. Fakirle ufak bir yarış. Evet makineyi çalıştırıyorum. Hadi bakalım. Hop durdurduk makineyi. Hadi bismillah bekliyoruz bakalım. Evet bekliyoruz. Oba abi çok iyi ya. Çok iyi. Bak bak yanlıyor bir de. Fakire bak sen.
Ya birader yanlarım ulan yanlarım. Abi arabaların hepsi hologramlı oldu, rengarenk, şuna bak. Ulan var ya ufakta bir kaza oldu.
Ya fakir var ya bize zarar yaptırıyorsun ya. Bize zarar yaptırıyorsun ya. Allah'ım yarabbim bir şu Dodge Challenger'a. Arkadaşlar bunu da acaba ben mi çevirsem diyorum ya. Hatta bunu ben çevireyim. Şimdi fakir gerçi yanlış kodları falan yazar. Araba toprağa <laughs> falan dönüşür. Allah korusun. Biz bir kodları yazalım. Evet arkadaşlar şu anda kodları yazıyoruz şöyle. Hop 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 hop. Tamamdır abi. Evet fakir makineyi çalıştır dediğinde çalıştır.
Tamam birader sen merak etme abi.
Evet arkadaşlar makine fakir çalıştır kardeşim. Giriyoruz arkadaşlar, giriyoruz. Oo, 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 oo. Oğlum yavaş lan. Yavaş fakir. Oldu mu?
Oldu birader, olmaz olur mu, şuna bak efsane oldu abi.
Ulan fakir harbiden güzel oldu. Çekil lan. Önüme çıkma. Abi bu arabalara bak ya. Bu arabaları var ya yemin ederim satacağız arkadaşlar. Parayı para demeyeceğiz. Ulan ben Lamborghini alacağım. Çekil. Çekil o benim. Çekil. Oh. Evet arkadaşlar fakirle bir şehirde turlayalım. Hadi bir araba al kendine.
Tamam birader ben de bunu alıyorum, B M W'yi aldım lan.
Tamam lan fakir. Haydi bakalım arkadaşlar. Şurada bir yan vereceğim. Hop şöyle bir yan verelim. Hop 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 hop. Abi çok iyi gerçekten. İnanılmaz yan veriyor bu araba arkadaşlar. Tamam şöyle şehir içine doğru dalalım bakalım. Buralar biraz dar ama sıkıntı yok. Bizim şoförlüğümüz on numaradır abi. Allah Allah. Aa, selamünaleyküm. Bu arabayı senden mi aldı bu?
Ulan abi ne oldu lan? Bu arabaya ne oldu böyle?
Lan arabamı geri verin bana. Arabamı geri istiyorum.
Yok ya, öyle rengarenk oldu diye sana mı vereceğiz arabayı fakir? Kardeşim arabayı istiyormuş.
Hadi sin lan oradan. Devam et birader, devam et.
Tamam kardeşim, devam ediyorum. Güle güle.
Ulan alçaklar, hainler, paramı verin, arabamı verin.
Oğlum paranı verdik, arabayı aldık zaten. Rengarenk oldu diye hemen değere bindi arkadaşlar. Geri almak istiyor arabasını. Yok ya, öyle iş mi var? Evet, buradan yapıştırıyorum abi. Hop şuradan arabaların içine dalmadan, hop makineye girmeden, Allah. Arkadaşlar makine gerçekten araba çok felaket hızlı. Bu arabaları özel modifiyeler yapıp bunları şöyle iki bin beygir, beş bin beygir yapalım, yorumlarda yazın. Şöyle ufak bir dönüş yapıyorum. Allah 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 Allah. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tekerlerde ufak bir oynama var. Hiçbir sıkıntı yok. Yapıştırdım oğlum. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne hız? Bu ne hız? Bu ne hız? Bu ne hız? Arkadaşlar Allah Allah. Vallahi gerçekten felaket hızlı. İnanamıyorum böyle bir hıza. Çok felaket bir hıza ulaşıyor. Arkadaşlar bak mesela yana bak. Mesela yan. Şurada nasıl yan verilir size öğreteyim hemen. Hop şuradan şöyle dalıyoruz. Allah! Arkadaşlar inanılmaz. İnanılmaz. Allah, direği indiriyorduk. Tamam. Şimdi bu arabaları bir götürüp satmayı deneyelim arkadaşlar. Acaba insanlar ilgi gösterecek mi? Fakir, bunları galeriye götürüyoruz.
Tamam birader, bana uyar.
Hadi bakalım arkadaşlar. Galeride görüşürüz. Evet, renkli araba sattığımız galerimize hoş geldiniz arkadaşlar. Galerimiz şu anda bitmiş bulunmakta. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu abi. Süper oldu ya. Şimdi bakalım birazdan buraya köylüler akın edeceğini düşünüyorum ben. Şu arabaların güzelliğine bak. Maşallah maşallah. Fakir ne yapıyorsun?
Birader ne oluyor lan?
Lan oğlum kalk be, kalk, satış yapacağız. Arkadaşlar vallahi benim de çok uykum geldi. Hmm, bu arabaları satmamız lazım fakir. Köylüler bunları duyduğu anda buraya geleceğine ben eminim. Ama ben biraz yukarıda kestirmek istiyorum.
Ne? Kestireceğim mi? Ya birader nasıl bir adamsın ya?
Kestireceğim, kusura bakma. Köylüler falan gelince beni uyandırırsın.
Tamam birader tamam.
Hadi bakalım, bay bay. Arkadaşlar vallahi uykum geldi. Şimdi şöyle mışıl mışıl güzel güzel bir uyumak istiyorum abi ya. Şöyle bir uyuyalım arkadaşlar.
Lan kalk birader kalk. Oğlum Allah'ını seversen kalk. Dışarısı patlıyor.
Ne demek patlıyor fakir? Kim patlatıyor?
Oğlum akın akın geldiler birader, çabuk gel abi çabuk.
Tamam fakir. Ne? Sen ciddi misin? Arabaları almaya mı geldiler? Oo fakir, çok heyecanlandım.
Evet birader hızlı hızlı.
Tamam lan, geliyorum fakir. Arkadaşlar, o köylüler merhabalar, hoş geldiniz.
Ana selamun aleyküm abi. Ben bu arabayı almak istiyorum ya. Ne güzel duruyor rengarenk ya.
Arabayı da almak istiyorum, nasıl yapacağız la? Ana bunun ruhsatta ne yazıyor la?
Rudas'ta gökkuşağı yazıyor kardeşim. Bir şey.
Kimler arabayı satın almak istiyor?
Ana ben istiyorum. Lan abi ben de istiyorum.
La ben de istiyorum, ben de.
Ulan hepinize nasıl yetişeceğim? Fakir dükkan var ya harbiden felaket patlıyor. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Bu arabaları bir sonraki videoda satabiliriz. Nasıl isterseniz daha fazlasını üretebiliriz. Nasıl bir arabalar üretmemizi isterseniz yorumlarda belirtin. Sizleri çok seviyorum. Özlü dansımı yapıyorum. Hadi bakalım videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın DeadPies ailesi. Sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım görüşürüz. Sağda solda çıkan iki tane videoyu tıklayın. Bay bay.